Merhaba.
Yakaladın mı? Alina kaçtı Alina. Öteki de mi orada? <laughs> İkisi de orada. <laughs> Ne yapıyor orada?
Evet.
Bak şimdi, şimdi kaçacak yer arıyor. Şimdi deliği arıyor. Bak kapıyı arıyor. Nereden girdiyse oradan çıkacak. Alo, bir bak bakayım buradan. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar biz ikisini birden gösterelim dedik ama Alina kaçtı.
Oynuyorum bak.
Alina ile Paticik buraya girmişti. Ee, dağıtıyorlardı, kavga ediyorlardı içeride.
Baba da.
Ama ama yakalayamadık, çıktılar.
Koko. Aa, bakın çıkmadı.
Anam. Onun oturuşuna bayılıyorum ben Paticik'in.
Bak.
<laughs> O şey gibi, oturan boğa deriz biz. Oturan boğa gibi.
Bebek. <laughs> Bebek oturuyor.
Arkadaşlar çok çok fazla yiyor Paticik var ya, acayip yiyor. Alina'nın yediğinin kesin iki katını yiyor, belki daha fazlasını yiyor. Değil mi?
Evet.
Merhaba dedik mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapacağız biz şimdi?
Ne?
Sürpriz var sana. Hadi tamam git, çık çık hadi, çıkacaksan hadi çık.
La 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 la. Hmm.
Bırak da çıksın kızım, bırak. Veya, veya kalsın ama dikkat et, yavaş yavaş Elif. Ezersin şimdi babacığım, yavaş. Şimdi nereye gitti onlar? Paticik'le Alina nerede?
Ben
Gene bunun içinde mi?
evet.
<laughs> İçinde bırak dursun. Bırak, rahatsız etme. Evet merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Beni var. Beni var sürpriz.
Aa, nereden var sürpriz? Biz konuşmak için oturduk buraya. Sohbet edeceğiz. Sen sohbet etmek istemiyor musun?
Ben sürpriz.
Ha, sen sürpriz istiyorsun. İyi bakalım, sana bir sürprizimiz var. Arkadaşlar, Elif'in sürprizi bu. Bakalım beğenecek misiniz?
Ben bakıyorum.
Elifçik.
Sen biliyor musun bunun ne olduğunu? Hı?
Hayır. <laughs>
Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum ha bunu. Hiç, hiç bakmadım ben bununla ilgili bir video.
Ben bakıyorum.
E, bak bakalım hadi. Beraber öğreneceğiz o zaman.
Ağrı.
Arı.
Hemen nasıl anladın arı olduğunu? Bravo.
Çünkü burada gözüküyor.
<laughs> Evet, orada gözüküyor.
Ağrı.
Oturur musun?
Arı. Bız bız bız.
Seni gö- biz, seni, biz seni göremiyoruz.
Nasıl oynuyor?
Oturursan göreceğiz. Arı vız vız, arı kovanı demiş de. Arkadaşlar ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Arı.
Beraber öğreneceğiz.
Ağrı. Bız bız bız. Bak.
Bala bayılıyor ama bu huysuz bal arısı paylaşmayı pek sevmiyor. Bakalım onun sıçramasına fırsat vermeden bal peteklerini toplayabilecek misin?
Bak ne var bu yazın bana.
Hmm. <laughs> Elefun. Elefun diyor.
Bir yazın.
Bak ben, ben bu oyunu hiç görmedim.
Bir yaz.
Hippolar var bizde.
Başka bir yazın böyle.
Oo, pil lazım. Üç tane. Hmm.
Montaj var. Çok zor.
Montaj var. Pil lazım.
Dört yaş yazın.
Bakalım. Açıyorum.
Evet.
Açtım.
Oho.
Oho.
Ama
Oo, arı.
Arı. Bız bız bız.
Bakayım. Aa, bir tane arı var içinde. Bir tane arı var arkadaşlar.
yapışmak var.
Hadi siz açın bakalım. Bu sefer de biz biraz da siz çalışın. Ben şöyle bir dinleneyim.
<laughs>
Hı?
Makas, çabuk.
Makas yok mu? Elle açılmıyor mu? Tamam, getireyim makas, bir saniye.
Ben ağzı açtım.
Bakayım.
Bak.
Oo, çıktı mı arı? Nasıl bir şey acaba? Arının gözleri yok.
Var.
Nerede? Aa, stickerlar bak, onu da bize bırakmışlar. Stickerlarını bile biz koyacağız. Aa, dur. Burayı açacağız herhalde, içine pil koyacağız değil mi?
Evet.
Hmm. Açalım o zaman. Pilini açacağım.
Ve bu çok güzel.
Çok güzel de o... Aha, buna bu olacakmış ama bak. Yıldız tornavida olacakmış.
La la la.
İnşallah pilleri bu tarz pildir, bilmiyorum. Evet, kalem pilmiş, doğru.
Aynen.
Kalem pil üç tane.
Dur ben bakacağım. Daha
Pilleri yerleştirdik. Bal arısının kanatlarını takın diyor. Aa, taktınız mı onları? O gözünü de takmışsınız. Arkadaşlar bunları da biz yaptık bu montajı da. Ama gerçekten arı güzel oldu. Ondan sonra <clears throat> bal arısı ünitesini kovanın tabanına yerleştirin. He. Kovanın tabanı burası herhalde. Balı, ha, bu, bunlardan da üç tane, on üç tane varmış. Bunları yerleştireceksiniz oraya yerleştirin. Ha, bal arısını da yerleştireceğiz. Böyle. Bunu böyle buraya koyacağız sadece. Yerleştirmekten kastımız herhalde. Artık çıkmıyor ama. Yerleştirdi artık çıkmıyor. Ana. Gövdedeki kareleri tabanın alt kısmına geçirerek kovanın gövdesiyle tabanını birlik, birbirine takın. He. Dur bir saniye. Önce bunu koyacağız. Önce bunu buraya koyacağız böyle. Nasıl nasıl yapacaksak onu. Dur. Anlamadım. Arkasından mı acaba böyle mi yapacağız? Hı? Evet böyle. Şu altındaki yere. Evet tamam. Sonra
bunu deneyim.
şöyle göstereyim arkadaşlara, daha güzel görünecek. Heh. Evet şimdi daha iyi oldu. Hı.
Bu kadar.
Nasıl yaptın onu? Oradan mı bastın?
Evet.
Ha. O arı sesi çıktı. O korkuyor insan ha. O oraya basınca <laughs> çok fazla çıktı. <laughs> Elif otursana. Otur, görünmüyorsun hiç. Ayağa kalkınca görünmüyorsun. <laughs> Oo. Ha, arı oraya değmeyecek. Arı oraya değerse ses daha fazla çıkıyor. on üç bal peteğini dengeli bir şekilde kovanın içine yerleştirin diyor.
Bal arısını klik sesini duyana kadar geriye doğru çekin. Buraya geriye doğru çekin ve başlama pozisyonuna getirin. Kovan tabanının ön kısmındaki kahverengi başlama düğmesine basın. Ona basacaksın. Oyun sırasında arı başlama pozisyonundayken kahverengi düğmeye basarsanız oyunu duraklatmış olursunuz. Oyuna devam etmek için tekrar düğmeye basın. Dur ya bir saniye, Elif çok gürültü ediyor ya. En küçük oyuncu oyuna başlar ve oyunun sonundaki oyuncuyla devam eder. Sıra size gelince dikkatli bir şekilde kovandan bir bal peteği alın. Bal arısı ne diyor orada? Bal arısı e, öne doğru atıl, atılmadan bal peteğini alırsınız. Alırsanız peteği saklayın, sıra diğer oyuncuya geçer. Eğer bal arısı öne doğru atılırsa oyundan çıktınız demektir. Kovanı yeniden ayarladıktan sonra talimatlar için aşağıdaki kısma bakın. Geri kalan oyuncular sırayla bal peteklerini toplamaya devam ederler. He. Yani bu bal arısı gelmeden alacaksın oradan balı yani. Balı, balı arıdan kaçıracaksın. Anladın mı Elif?
Evet.
Elif oturur musun babacığım? Hiç görünmüyorsun ayağa kalkınca.
Ha, hadi oynayalım.
Oynayalım, merak ettin değil mi oyunu?
Ben başlıyorum.
Sen mi başlayacaksın? Evet. Aa, sen kaybettin Lera. Sen kaybettin. Şimdi bunu yeniden bal arısını çekeceksiniz geriye. Oradan başlayacaksınız. Ya bal arısını e, yakalamadan oradan almak lazım. Kim e, bal arısı gelmeden kim alırsa o kazanıyor.
Ben aldım.
Hadi. <laughs> Ama sen çok bastırdın, onun için olmadı.
Aldım.
Nasıl iki tane aldın?
Bak.
Hmm, tamam. Anne kaybetti zaten ikisinde de. Şimdi hadi yeniden başlayalım. Daha yeni öğrendik oyunu. Başlayalım, üçümüz beraber oynayalım hadi. Otur Elif'ciğim, oturur musun babacığım? Üçümüz beraber oynayalım ya. E siz bana oynatmıyorsunuz. Oh, ikiniz de yakalanmadınız. Ha, sen yakalandın Elif. Şunları düzgünce yeniden koyalım. Bal arısını çekelim geriye. Üçümüz beraber oynayalım, tamam mı?
Benim, benim daha çok vardı.
Üçümüz beraber oynayalım, tamam. Şimdi ama sırayla alacağız. Bir saniye ya, lütfen ya. Oyun bozanlık yok. Hı, hepsini yerleştir Elif. Sıkıştır sıkıştır onları. Sen başlayacaksın ama ee, şey olacak bak, sırayla yapacağız. Önce sen, sonra anne, sonra ben, tamam mı? Hadi önce sen bir tane alacaksın, çekil. Şimdi sen alacaksın Lera. Sen de çekil. Hı. Tamam.
Hadi.
Oo, ben kaybettim. Vay, korkuyorum ha, birden atlayınca korktum öyle. Dur al bakalım e, arı kovanını geri. Hadi yerleştir, yeniden koy bakalım.
Bu son turumsun.
Tamam, siz ikiniz kaldınız.
Ha ha.
Şimdi siz ikiniz devam edeceksiniz oyuna.
Ama Elif sırayla anneyi bekler misin? Tamam, bitti. Şimdi bence yeniden koyalım. Siz ikiniz yeniden oynayın bakalım. Kim arıyı...
Çok güzel koyuyor.
Kim e, çok fazla almak önemli değil Elif. Alırken arının e, gelmemesi önemli olan, anladın mı? Alı geldiği zaman kaybediyorsunuz. Şöyle dursun da ben daha güzel göstereyim. Siz o taraftan alın. Birer tane alacaksınız sırayla. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Ben ben başlatacağım.
Hayır, basma.
Tamam, otur sen. Otur. Şimdi sırayla başlayacaksınız. Önce Elif sen. Bekle, acele etme Elif. Bekle.
Sen.
Hayır ben yokum. Siz ikiniz oynuyorsunuz. Aa, anne kaybetti. Elif kazandı.
Evet.
Elif kazandı. Tebrik ediyorum Elif.
Hadi bir daha.
Beğendin mi Elif oyunu?
Evet.
Dur şimdi üçümüz beraber oynuyoruz. Bir sen otur Elifçiğim. Otur Elifçiğim. Otur güzel kızım. Otur babacığım. Dur bende sıra. Bende sıra.
Ben
Ya çok acele ediyorsunuz ya. Elif kaybetti. Tamam şimdi Elif sen yoksun. Oh iyi oldu. Şimdi biz ikimiz oynuyoruz Lera. Hayır Elif sen yoksun. Sen kaybettin. Dur.
Tamam, ben ufak oynayacağım.
Artık sen ne istiyorsan onu oyna. Biz anneyle oynuyoruz. Hadi be. Hadi tamam aldım. Oh! <laughs> Birden geliyor ya, korkuyorum. Nasıl geldi o öyle birden? <laughs> Korkuyor insan El- Elif birden gelince. Anne kazandı.
Evet.
Ben kaybettim.
Hadi bir daha.
Güzelmiş gerçekten oyun. Kim başlayacak?
Ben.
Sen. Anneyle ikiniz oynuyorsunuz.
<laughs>
Aa, bir daha.
Aa, tamam.
Hayır, tamam değil.
Tamam, bir otur.
<laughs> Elif direkt kaybettim ben. <laughs>
Hadi bir daha.
Hadi.
Hop. <laughs> Gene Elif kaybetti. Sen acele ediyorsun işte, onun için oluyor.
<laughs> Hadi.
<laughs> Bu sefer anne kaybetti. Beğendin mi sürprizi?
Evet.
Evet, çok güzel.
Dur bakayım. Harbiden güzelmiş oyun. Çok basit bir şey ama zevkli oluyor, eğlenceli oluyor. Dur bakayım. Bir de hiçbir şey yok. Yani hızlı almakla veya işte düşünerek almakla falan alakası yok. O bir ara geliyor. Geldiğinde geldiğinde al, alıyor olmamak lazım. Çok fazla. Aa, ısırdı Elif. Hadi. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Vız vız arı da size bay bay yapıyor.
Bye bye.
Bye.
Kocaman kocaman
Bye bye.
Bye.
kocaman öpücükler size.
Ufaklık. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Ufaklığı rahatsız etme Elif. Ufaklığı rahatsız etme. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.